Sürecimiz çok zordu. 3 aylıkken öğrendim omfalosel olduğunu. Alınması gerektiği söylendi. Birçok hastaneye gittik. İlk muayene sırasında gebeliği sonlandıralım dediler. Hatta ben muayene olurken eşime kesinlikle bu bebeği aldırmamız gerektiğini söylendi. Biz ama pes etmedik. Mersin'e, Kayseri'deki bütün hastanelere, kliniklere, bütün doktorlara gezdik.
Gayet iyi annesi. Beslenmeye devam edebilirsiniz.
Hepsinde de gebelik sonlandırılsın, bu bebek Down sendromlu bir şekilde doğar, siz bunu kabul ediyor musunuz denildi ama biz hiçbir şekilde pes etmedik. Çok güzel bir duygu. Biz zaten Boğazlayan'da yaşıyoruz. Sürekli biz buraya gel git yaptık. Ben her seferinde bebeğimi yoğun bakımda gördüğüm zaman zaten çok etkilenmiştim. Gerek eşimle gerek kendim, yani biz buradan çok duygusal bir şekilde ayrıldık ama yoğun bakımdaki hemşirelerimiz, doktorlarımız bir anne kadar ilgilendiler. Bebeğim 70 gün boyunca çok çabaladı. Çok savaşçı bir bebek. Gerek biz de o kadar çok savaştık. Maddi manevi bir şekilde hani savaştık ve başardık çok şükür.
Şimdi bu duygu anlatılmaz, sadece yaşanır. Yani biz 70 gün boyunca çocuğumuzu bekledik. Çocuğumuz da pes etmedi, 70 gün boyunca savaştı. Sonunda çocuğumuza kavuştuk. Şimdi şöyle söyleyeyim, çok sıkıntılar yaşadık. Gerek işten dolayı izin konusunda, şey konusunda ama hiçbir şekilde pes etmedik. Yani gerekirse nöbetimi tuttum, şey yaptım, her türlü geldik gittik. Yani çocuğumuzu hiç uykusuz uykusuz geldim ben, çocuğumuzu gördük, geri gittik. Sırf o yalnız hissetmesin diye, yalnız kalmasın diye.
Evlat sonuç itibariyle.
Evet, evlat sonuçta. Yani bir saatte 15 dakikada olsa onu görmek için geldik o kadar yolu. Yani bir saatlik yolu 5 dakika için geliyorduk. Ya ameliyathanenin kapısına beklemek çok farklı bir duygu. Yani o 1,5 saat sanki oluyor 1,5 sene. Zor geçiyor. Ama işte o ameliyattan çıktım bir de her şey bitiyor anında.
Burayı sen bana ver. Sen burayı bana ver. Anıl fotoğrafını çeker misin?
Bunlara bir ekmek vermesi
70 günlük zorlu ve çetin bir tedavinin sonunda ailesini bugün teslim etmenin gururunu yaşıyoruz.
Devam edin hocam, hiç şey yapma.
Ebrar 33 haftalık doğdu. 2 kilo 200 gram gibi. Ebrar omfalosel dediğimiz karın duvarının, karın kaslarının gelişmediği ve bütün iç organlarının bir zarla kaplı olduğu şekilde anne karnında tanı konmuş. Bunlar yaklaşık 10.000 doğumda bir gözüküyor ama bu Ebrar'ın hikayesinde biraz bu dev omfalosel çok daha nadir gözüküyor ve ciddi cerrahi operasyonlar gerektiren bir durum. Aile kadın doğum hekimlerine vesairelere bu teşhis konduktan sonra birçok yere başvurmuş ama herkes aileye çocuğun alınması, gebeliğin sonlandırılmasıyla ilgili telkinde bulunmuşlar. Ebrar 33 haftalık biraz erken doğdu. Bu bizim için bir handikaptı. Ama ameliyatlarını seri şekilde 3 tane ameliyat gerçekleştirdik bu 70 gün boyunca.
Hocam bu üç ameliyat ağır ameliyatlar galiba.
Tabii bunlar ağır ve majör ameliyatlar, büyük ameliyatlar. Yani zaten 70 gün boyunca yeni doğan yoğun bakım ünitesinde takip ettik.
Yani minik bebeğe üç tane büyük ameliyat var.
Evet, 2 kiloluk bir çocuğa işte 3 tane büyük ameliyat yapıyorsunuz. 70 günün sonunda tedavileri tamamlandı, kilo aldı, artık annesinin kucağında beslenebiliyor.
Bunlara bir ekmek vermesi.
Bu çocuğu ameliyat ederken de çocuğu eş zamanlı olarak büyütmeniz, kilo aldırmanız gerekiyor ki çocuk kendini yenileyebilsin, toparlayabilsin. Tabii tabiri caizse gıdım gıdım, damla damla, serumlarla, işte küçük tüplerle midesinden besledik. Bugünlere kadar geldik.
Burayı sen bana ver. Sen burayı bana ver.
Anıl fotoğrafını çeker misin?
İnşallah bundan sonraki hayatında normal diğer bebekler gibi devam edecek.
Devam edin hocam, hiç şey yapma.
Biz de bu çocuğu şifayla sağlıklı şekilde ailesine teslim etmenin de gururunu yaşıyoruz.